Arkadaşlar merhaba. Bugün ben hiç video çekemedim. Çünkü gündüz dışarı çıktık, birkaç tane bir şey çektim. Şu anda da bir manevi anlamda bir kitap var. Kitap buldum evde. Ondan notlar çıkararak çalışmaya başladım. Bilmediğim çok şey var. Bu kitapta da tam bilmediğim ve duymadığım şeyler var. Onlardan her akşam yarım saat, bir saat, 40 dakika uykum gelene kadar kendimi çok zorlamadan notlar çıkarıp çalışıyorum. Ses sakin oluyor, iyi oluyor ama bugün üst kattan çok ses var. Tek sıkıntım o. Onun dışında biraz uykum var. Sabah erken kalkmak istiyorum. Covid olduğumdan beri Covid geçirdim ben. Birkaç bir şey çekmiştim ama daha sonrasında çekemedim. Covid geçirdiğimden beri bir türlü uyku düzenimi eskisi gibi yapamadım. Yani sabah 8.30 alarm kuruyorum ama uyanamıyorum. İşte o yüzden İnşallah yarın sabah o düzenimi tekrar eskiye döndürmeye çalışıp erken kalkıp tuval çalışmam lazım. Bugün evde olmadığım için çünkü hiçbir şey yapamadım. Artık tuvalime devam etmem lazım. Bu da böyle birkaç günlük çektiğim bir video olacak. Belki pazar yüklerim, belki yüklemem, bilmiyorum. Eğer bu hafta Covid olduğum hafta video çekebilseydim onu yükleyecektim ama galiba bunu da yükleyebilir miyim bilmiyorum. Az olalı gibi. Öyle işte, şimdi ben gideyim, çalışmaya devam edeyim. Yarın tuval yaparken çekerim. Selam arkadaşlar. Tatlı yapıyoruz bugün. Çok güzel bir tatlı bu. Çıta çıta bir şey oluyor. Biraz size göstererek yapacağım. Çok basit. Başlayalım şimdi ama biraz bunun erimesi lazım. O yüzden mikrodalgaya atayım. Çok tatlı olunca yarısında milföy böreği yaptım.
Aracınızı değerinde satmak için 40 takla atmayın.
Değil mi?
Çek. Nasıl olmuş? Daha önce hiç yememiş gibi. Tüm tepsiyi bitirmemiş gibi. Biraz aralar açılmış ama. Gerçekten. Gerçekten mi? Bitirdim mi şu an? İnandım.
Gerçekten bunları da çok beğendim. Şekilleri şöyle. Sena yapmış. Çok güzel.
Buraya ışıkta açımız da güzel değil de. Yapacak bir şey yok. Şimdi abla bak şimdi ben ne yaparsam içeride sen de aynısını yapacaksın, tamam mı? Tamam. Hı. Sen de yırt. Yırtıyormuş gibi. Elini kıvır.
Ay, bütün koronayı.
Sen Covid değil mi yaydık?
Harbiden.
Sen Covid değil mi?
Covid olsaydı kesin Covid olurdu.
Ablam çok kibarlaştı. Yaydık. <laughs> Yaydık. Abla iyice aç ağzını.
Ve Sena gibi. Oyunun amacı o.
İçine sokacağım.
<laughs> Hayır, oyunun amacı o.
Hayır. Abla bitmedi daha ya.
Hayır.
Tüm elinin pisi de geldi ağzına.
Ağzımın pisinden değil. Elimin pisinden mi çekeyim?
Ağzın hoğluyorsun ya elini.
Hadi. Ben biliyorum. Ben biliyorum bu şimdi.
Hadi bir de.
Bunu eğer koyarsan gebertirim seni. Şikayet ederim lütfen. Bu mu şimdi?
Of ya. Bence eğlenemedim ki.
Gene eğlenecek bir şey yok ki bunda. Bunu mu çekeceğim?
<laughs>
Ay, izletsene adamın videosunu. Koyacak video bulamadın herhalde.
Hiç eğlenemedim yani. Neyse annemle eğlendim yeter. Ne?
Sena poz veriyor, kamera açık değildi. İzleyeceksin değil mi?
Asıl bunu koyacağım.
Asıl bunu mu?
Böyle yemin ederim.
Ben de YouTube'a video çekiyordum. Senin de sesin çıkmış oldu.
Ne?
Ben de YouTube'a video çekiyordum. Senin de sesin çıkmış oldu. Evet. Evet arkadaşlar, ben akşam dışarı çıktım İrem'le beraber. Bir de bir tane arkadaşımız var mahallede. Arkadaşımız. Şimdi kahve almaya geldik. Ve kahve içeceğiz. Bu kadar söyleyeceklerim.
Babamın izlediği video. Babam da izliyor.
Arkadaşlar merhaba. Ben doğru düzgün bir şeyler çekemedim. Sanki çektim gibi de ama konuşmadan çektim birkaç bir görüntü. Şimdi videoyu kapatmaya geldim çünkü daha fazla uzatmaya gerek yok. Bu hafta kızlarla buluşacağız ama çeker miyim bilmiyorum. Hani farklı bir yere gidersek çekerim eğer. Bu videoyu inşallah yarın atacağım çünkü şimdi atmak için yetiştiremem belki. Yetiştirmeye de çalışıyorum. Bugün pazar, belki pazartesi atmaya çalışıyorum. Şimdi dışarıdan geldim ama bir şey çekemedim. Sadece birkaç tane görüntü var elimde. Söyleyeceklerim bu kadar. Bugün de eşarp taktım. Eşarbımı da çıkarmadan göstereyim size dedim. Öyle işte bu gereksiz detayla beraber bu videoyu kapatıyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Söyleyeceklerim bu kadar. Bu kadar söyleyeceklerim. Ah, ne diyecektim? Çok güzel. Hava bugün çok güzel olduğu için ben çok mutluyum. Evet, çok güzeldi çünkü bugün. Instagram'dan beni takip etmiyorsunuz, takip etmeyi unutmayın. Zaten izleyen 50-60 kişi. Onlardan da beni takip etmeyen varsa Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Instagram'da çok aktifim. Söyleyeceklerim bu kadar. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.